Herkese merhaba. Bu dersimizde jQuery'de filtreleri nasıl kullanırız? Bunun hakkında size bilgi vermeye çalışacağım. Ama tabii ki gene öncesinde filtreler nedir? Bunu bir öğrenelim. jQuery filtreleri herhangi bir seçim alanındaki bazı elemanların seçimin dışında tutulması için kullanılan bir özellik. Bunu en kolay nasıl anlayabiliriz? Örneğin elimizde mandalina, armut, portakal, muz ve karpuz diye seçmiş olduğumuz meyvelerimiz var. Ben bunları öyle bir şekilde filtrelemek istiyorum ki bana sadece ve sadece kışla ilgili olan, yani sezonu kış olan meyveleri kullanmak istiyorum ama geri kalan seçimim içerisinde geri kalan diğer meyveleri kullanmak istemiyorum. Böyle bir filtre yapmış olduğumuz zaman alt satırdaki kalınla gösterilen mandalina ve portakal seçim içerisinden sadece seçili olarak kalacak. Daha sonra bunlara dilediğim gibi herhangi bir jQuery metodunu uygulayabileceğim. Nasıl kullanılıyor? İki farklı şekilde kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi herhangi bir seçim alanından sonra iki nokta üst üste diyerek kullanmak istediğimiz filtreyi kullanabiliriz. Filtrenin anahtar kelimesini belirterek kullanabiliriz. Şu andaki örneğimizde ilk satırda haberler adındaki bir alanın, haberler ID'sine sahip olan bir alanın içerisindeki TR'lerin, yani bu bir tabloymuş, sadece çift indeks, çift dizin numarasına sahip olanlarını seçmek istiyorum. Benzer bir şekilde farklı bir kullanım ise aşağı taraftaki örnekte görebiliriz. Bu durumda filter metodunun içerisine kullanmak istediğim anahtar kelimeyi belirterek nasıl bir filtreleme yapmak istediğimi belirtebiliyorum. Tabii ki sadece bu kadar filtre yok. jQuery içerisinde oldukça fazla filtre var ve bunların hepsinin birbirinden farklı kullanım alanları ve birbirinden güzel kullanım alanları var. Açıkçası ben filtreleri oldukça sık kullanıyorum ve en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi jQuery'nin. Burada birkaç örnek var. Bunları inceleyelim. Örneğin equal diye bir filtremiz var. Bu filtreyi kullandığımız zaman herhangi bir dizin indeks sırasındaki elemanı filtreleyebiliyoruz. Örneğin tablonun dördüncü satırı gibi bir özelliği tablonun içerisinde tüm satırları seçip bunun içerisinden sadece dördüncü satırı filtreleyebiliriz. First herhangi bir seçimin ilk elemanı, last herhangi bir elemanın son elemanı, not benzemeyen, olmayan. Örneğin bir eleman içerisinde, herhangi bir seçim içerisinde herhangi bir CSS sınıfı atanmamış elemanı seçmek istiyorsanız örneğin not'ı kullanabiliriz. Odd ise tekil indeks seviyesine sahip olan elemanları filtrelemek için kullanmış olduğumuz bir filtre komutumuz. Daha fazla filtrelerle ilgili hangi filtrelerin olduğunu merak ediyorsanız ya da bunu öğrenmek istiyorsanız, bunlar üzerinde deney yapmak istiyorsanız, denemek istiyorsanız aşağıdaki adrese giderek ya da jQuery'nin web sitesine gidip filters diye arama yaparak ilgili olanları bulabilirsiniz.
Şimdi filtreleri teorik olarak öğrendikten sonra bunu Dreamweaver'da bir örnek üzerinde gözlemleyelim, inceleyelim. Bir HTML dokümanı oluşturdum. Bu HTML dokümanı tasarım görünümünde bir inceleyelim. Aslında bir tablo var. Bu tablomun ilk satırı da görmüş olduğunuz gibi tablomun ilk satırı aslında tablomun aynı zamanda heading'i, header'ı yani TH dediğimiz alan. Bunun altında tablomun satırları içerisinde sütunlarımız var. Satır 1, satır 2, satır 3, satır 4 ve satır 5 adında sütunlarım var. Dokümanı daha iyi bir şekilde inceleyebilmek için kod görüntüsüne geçmek faydalı olacaktır. Tablomuzu görüyoruz. Tablomuzun bir ID'si var ve bu tablomuza haber tablosu adında bir ID vermişim. İlk satırımın bir table header olduğunu söylemiştim. Evet. Diğerleri de table'larımızın, diğerleri de table satırlarını yani tablomuzun satırlarımızın sütunları şeklinde belirlenmiş. Dokümanımızın içerisinde bir stil etiketi içerisinde doküman bazlı bir çift adında bir CSS sınıfı tanımlanmış. Bu çift sınıf CSS sınıfın özelliği yazının beyaz olması, arka plan renginin ise kırmızı olması. Şimdi jQuery kullanarak ve filtreleri kullanarak bu tablo üzerinde çeşitli seçimler yapıp bunları denemeye başlayalım. O zaman dosyalar içerisinde ben kendi örneğimde JS klasörünün altında scripts.js adında bir dosya oluşturdum. Siz de benzer bir dosyayı oluşturarak bu çalışmayı benimle beraber eş zamanlı yapabilirsiniz isterseniz. Daha önce demiştik, doküman hazır olduğu zaman jQuery ile işlemlerimizi yapıyoruz. O yüzden document ready satırların arasına, fonksiyon arasına ilgili çalışmayı yapacağım. İlk olarak yapmak istediğim şey haber tablosunda ki indeksi çift olan alanlara bu çift adındaki CSS sınıfına atamak istiyorum. Bunu yapmak için öncelikle haber tablosu, yazım hatası olmasın diye ID'yi buradan kopyaladım. Buraya geldim. Haber tablosunun içerisindeki tüm satırları seçtim şu anda. Evet. Bu seçimi yaptıktan sonra bunun içerisinde bir filtreleme işlemi yapmak istiyorum. Şimdi filtrelemeyi iki farklı yöntemde yapabiliriz. Hatırlarsanız nokta filters de yapabiliriz. Ya da bu tür seçimlerde daha kolay olan iki nokta ile kullanımı tercih ediyorum. Ve bunlara @class diyerek çift CSS sınıfımı atıyorum. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. Bazılarının tek tırnak, bazılarının çift tırnak kullanıyorum. Bunun bir önemi var mı? Hayır, bunun bir önemi yok. Siz de dilediğiniz gibi tek tırnak ya da çift tırnağı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi dokümanı bir test edelim. Dokümanımızı test ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi indeksi çift olan, yani indeksi 0, 2 ve indeksi 4 olan tüm satırlarım otomatik olarak çift CSS sınıfına sahip oldu.
Şimdi diğer kullanım şeklini kullanalım isterseniz. Bunu yapmak için aynı satırı kopyalayalım ve üst satırı commentliyorum. Bu sefer filters'ı buradan alıp bunu bir metot olarak kullanıyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Dosyamızı test edelim. Test etmeden önce tabii ki event değil, even. Evet, test ettiğimizde benzer bir şekilde aynı işleve sahip olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada aslında ufak bir hata var. Bu da nedir? Dokümanımızın başlığının aslında biz bu sınıfa sahip olmasını istemiyoruz. Sadece çünkü orası bir doküman başlığı, yani TH içeren bir alan, satır. Ben bundan sonrakilerin kırmızı olmasını istiyorum. Çift numarada olanların. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapabilmek için tekrar Dreamweaver'e dönelim. Üst taraftaki comment'i açıyorum ve comment'i açtıktan sonra TR'lerin hepsini seçtik. İçinden çift olanları seçtik ama indeks numarası sıfırdan büyük olanlara bu çift sınıfını etkilemesini istiyorum. Dolayısıyla şimdi dokümanımızı test ettiğimizde dokümanımızda sadece indeks numarası çift olup aynı zamanda indeks numarası sıfırdan büyük olan satırlara bu CSS sınıfının etkilendiğini, etkileştiğini görebiliyoruz. Filters kullanımda bir farklı kullanım daha var. Bunu sunum içerisinde göstermedim ama burada ek bir bilgi olarak isterseniz gösterelim ve oldukça kullanışlı bir özelliğe sahip. Gene doküman içerisindeki tüm satırları seçtim. Ancak bu sefer kullanım yaparken daha farklı bir filtreleme yapmak istiyorum. Çünkü bu yapmak istediğim filtreleme belki jQuery içerisinde bir anahtar kelime, bir kelime olarak yok. Bir constant olarak yok. O zaman diyorum ki filtreleme işlemi yapmak istediğim için filter komutunu kullanıyorum. Filter metodunu kullanıyorum ve bunun içerisinde bir anonymous function, yani isimsiz bir fonksiyon tanımlıyorum. Bu fonksiyonun özelliği, buraya bir indeks parametresi yolluyoruz. Dolayısıyla kaçıncı indekste olduğunu bu fonksiyonun içerisindeki bu indeks parametresiyle öğrenebileceğiz. Buraya yollanan bu indeks parametresini herhangi bir işlem içerisinde kullanıp geriye return true olarak döndürdüğümüzde, yani true olarak döndürdüğümüzde, yani return true yaptığımızda ilgili filtre uygulanacak. Return false olduğunuz zaman ise ilgili filtre uygulanmayacak. O zaman ben diyorum ki herhangi bir üçüncü satırın bu CSS'e sahip olmasını istiyorum diyorum. O zaman nasıl yapalım bu işlemi? Diyorum ki return true ya da false olacak. İndeks numarası eğer 3'e bölünüyorsa bunu mod ile yapabiliriz ya da modulus'ta yapabiliriz. Bu 0 ise geriye true döndürecek. Buna bir CSS sınıfı etkilemek istiyorum. Bu etkilemek istediğim sınıf da çift sınıfı.
Evet, dokümanımızı test ettiğimizde sadece 3 satırda bir ilgili CSS sınıfının dokümanımız üzerine atandığını, daha doğrusu dokümanımızın içerisindeki tablonun satırlarına atandığını görebiliyoruz.